Efendim Yörük çadırındayız. Yanımızda Özgül var. Özgül dedi ki ablacığım siz gitmeden ben size bir un helvası kavuracağım dedi. Tereyağın kokusu zaten burnumun direğini sızlattı. Biz de ona yardım edelim istedik Sultan Bacı ile beraber. Şu an helvamız kavrulmaya başlandı. Biraz anlatır mısın Özgül'cüm bunu bize?
Bizim yörük geleneğinde çok öyle şerbetini ayrı kaynatayım, yufkasını açayım diyebileceğimiz bir tatlımız olmaz. Aynı bulgur pilavı olan yemeğimiz gibi tatlımız da şeydir, pratik olması lazım. Aynı tereyağını kavurup unu döküp pekmezini katıp yani 3 malzemeyle çabucak olabilecek bir tatlımız var. Tabii eve kadar buraya kadar geldiniz, misafirimiz oldunuz. İkram etmeden de o tek tatlımız olan un helvasını da ikram etmeden de gitmeyin. Yapabilirsek un helvasını kavurup yiyelim hep birlikte. Keçi sütünden elde ettiğimiz tereyağı.
Tereyağını nasıl elde ediyorsunuz, saf tereyağını?
Biz süt makineleri var. Bu makine deyince elektronik bir şey sanmayın. Böyle birkaç demir parçası.
Elle falan çekiliyor değil mi benim bildiğim?
Evet, kolla çevirdiğimiz, yani diyeceğim birkaç demir malzemesi var. Onları yerleştiriyoruz. Sonra iş yine bize düşüyor. Çevir bakalım, çevir, çevirdikçe <laughs> yağ ayrı, sütü ayrı çıkıyor. O şekilde yağ, tereyağını elde ediyoruz. Tabii bu bazen biz tortlu deriz, bazı ayranlı derler. Kışın da soğuk bir zamanda yağ don bir şekildeyken <coughs> yıkarız. Ayranını alırız yağ. Bu da ayran alınmış bir tereyağıydı zaten.
Köpürdü kızarken değil mi?
Evet. Köpürdü. Dibine mesela dibine yanmadı. Dibine yansaydı ayranı olurdu içinde. Dibine de yanık olmadı.
Güzel oldu. Ne kadar kavuracağız tahminen unu?
İnşallah güzel. Şöyle biz kırmızı deriz ya. <laughs> Pembeleşene kadar da derler. Kavuracağız unu. Kavuralım.
Evet, yanmasın diye biraz kenara aldık herhalde değil mi? Ateş harlanınca.
Evet. Şeker önceden her evde bulunmaz ama bizim yörüğümüzün eskiden şeyi mesela bir keçi verip buğdayını alıp bir keçiyle işte kılla yünle evindeki Malzemesini ona göre değişerek aldığı için bence öyle düşünüyorum. Önce de mesela adam yazın geçisini kırkıyor, kılıyla diyelim ki pekmez değişiyor. O şekilde olduğu için hani şeker parayla alınacak. Bir de uzak olur yani şehirden şehire gidip gelme de zordur. Bence öyledir. Bir de hani pekmezi her köyde geçtiğin yerde bulabilirsin. Şekeri bulması zordur. Bir de tabii ki zaten tek hani bir de bir kere uğraşıyorsun.
Evet. Hem daha pratik, direkt tek pekmezi döküyorsun.
Şekeri önce şerbet edeceksin, suya karıştıracaksın. Öyle dökeceksin ama pekmez hazır. Hazır oluyor pekmez. Hı. Biraz daha karıştırayım. Pekmezini koyacağız zaten. Sultan abla da pekmezi koyabilir misin? Yani şöyle uzaktan gelen birine kokması lazım. Kara çadırın içinde zaten mesela uzaktan gelirken evde ekmek atılıp atılmadığını bilirsiniz. Ufranın, unun kokusu gelir. Yani onu görürsünüz herhalde. Bu da kokardır dışarıda değilim ama dışarıdan kokardır herhalde tereyağının unun kavrulması.
Evet, pekmezimizi döküyoruz. İlk defa sevgili izleyenlerimiz ben pekmezle yapılan bir un helvası görüyorum. Ve ilk defa burada tadacağım.
Tabii bunu da pişirirken bunu ben yaptım diye değil de bu benim elim değil, Fatma anamın eli, benim elim değil, Hatice anamın eli, benim elim değil, Havva anamın eli diye söylersek hem iş, tabii hem iş,
Söyleyeyim mi? Benim elim değil Fatma Anam'ın eli. Benim elim değil Hatice Anam'ın eli. Benim elim değil Havva Anam'ın eli.
bir daha
3 defa mı söyleyeceğim?
üç, ya üç isim.
3 isim.
Pekmez de bir daha ekleyelim.
Evet, benim elim değil Fatma Anam'ın eli. Benim elim değil Hatice Anam'ın eli.
Kıvamını alana kadar koyarız pekmezi.
Benim elim değil Havva Anam'ın eli. 2 oldu değil mi?
Evet.
Üçleyeceğiz. Hadi bakalım. Benim elim değil Fatma Anam'ın eli. Benim elim değil Hatice Anam'ın eli. Benim elim değil Havva Anam'ın eli. Bu elde hepimizin eli olsun. Bu çok atıyorum şimdi. <laughs> Bereketli olsun.
Bol olsun. <laughs>
Bundan sonra ne yapacağız? Neler bekliyor bizi?
Şimdi tabii ikram etmek için parça parça biz biçim biçim kesin diye değil. Hepsi pratik olacak. Elinde kaşığıyla kesip ayıracaksın yani onu. Şimdi dilim dilim ayıracağız. Evet. Biz de az önce dedim ya hani pratik olması lazım. Bu helva da yani pratik olduğu için arada elimiz denk geldiğinde yapabiliyorsak yapıyoruz.
Sürekli yapamıyorsunuz değil mi yoğunluktan dolayı?
Ya sürekli ya dediğim gibi hani vakit oluyorsa uzun vakit almıyor ya, malzemen varsa yaparsın.
Çok böyle koşturmacalı, sabahla akşamın birbirine girdiği telaşlı bir 24 saat yaşıyorsunuz aslında. Bu arada yemek kültürünüz, yemek alışkanlıklarınız, saatleri nasıl efendim?
Sabah erken olduğu için ya yufka sular ya da adam sabah erken kalkar, sacını kapar, iki bazlama atar. Kış mevsimi ise yazdan aldığı katığınla yer gider, öyle yanına çaydan başka bir şey gelmez.
Ha, indireyim.
Şomacını yap. Öğlen vakti de eğer evde kalan varsa ona göre uygun tek çeşit bir yemeğini yapar. Yoksa da kadın alelacele gelir evde ne diyeyim, elinde evde bulgur eline yapışır. Hemen bir pilavını pişirir yer.
Güzel bir söz, ne güzel bir söz. Evdeki bulgur gelir eline yapışır.
Evde unu, tuzu, bulguru olan şeydir. Yani ne diyeyim size, zengin bir de hani yokluktan değil.
Zengin.
Elinde onu yapabilirsin yani. Kalkıp da bir dolma, sarma yapmak zamanın olmaz. Uzun uzun köfte yapma zamanınız olmaz. Bizim bir topalamız var. O da yani onu da yapanları görseniz, yapılırken görseniz pratiğin iş yaparlar. Yani hemen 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 yapılır, geçilir.
Çünkü davar beklemez, değil mi? Karnı doyacak, yaylıma gidecek.
Zaten hani yapayım da davara gideyim diyemez. Daha evde bir kadın kaldıysa o yapar yani. O yemek de öyle. Biz dediğim gibi hani çok çeşitli bir yemeğimiz olmaz. Pilav yapıyorsak yanına bir kuru soğandır ya da varsa ayranıdır. Topalak yapıyorsak da yanında yufkandır. Başka bir şeyin yok. <laughs>
Şimdi çayımız da bu arada fenalık geçirmeye başladı.
Evet, onu kaynat.
Onu olmazsa çaylarımızı koyalım, tatlarımızı beraber bir ikram edelim.
Tabii.
Nasıl olur?
Evet. Tabii ki iyi olur.
Hazırız değil mi şu an? Her şey hazır.
Hazır hazır. Tabii.
Tamam, o zaman biz çay tepsisini alalım hemen. Evet efendim, gerçekten bizim için özel dakikalar bunlar. Kara çaydanlıktan içilen çayın tadına diyecek yok. Sadece içmek lazım, denemek lazım. Zaten o is kokusuyla beraber karıştığı için mis gibi lezzetli de bir tadı var. Evet, her şey hazır. Özgül önce sevgisini, gönlünü, yüreğini bu güzel tatlının içerisine koydu. Yörüklerin lüks tatlısı dedikleri un helvası, saf tereyağı, ardından un ve doğal pekmezle karılarak belli bir süre odun ateşinde kavruldu ve üzerine saf pekmez konuldu. Cevizle beraber, duasıyla beraber bu tatlı yapıldı. Şimdi ben sizler için tadacağım efendim. İnanılmaz bir tereyağı lezzeti ve çok güzel. Ve keskin bir şeyi yok, çizgisi yok. Damak tadınıza yani çok fazla yiyebilirsiniz bundan ama şekerli olduğunda çok fazla yiyemiyoruz. Ben de normalde un helvasını çok severim ama bundan sonra hem ceviz katacağım ve bundan sonra pekmez yapacağım. Size de tavsiye ederim. Özgür şimdiden çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Canım benim. Sağ olasın.
Şifa olsun.